Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Yeni yıla gireceğim için çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, şimdi ağacımızı kurmaya başlayacağız. Şimdi bunu takalım. İkincisini de takalım. Evet arkadaşlar, şimdi süslemeler için ablamı çağırıyorum.
Geldim. Şunları biraz aç.
Tamam.
Ama çok açma.
Tamam.
Hayır öyle değil.
Ama açtım.
Mesela tamam, onları değil, altları değil, üstleri. Gel. Çok çıkarma. Tamam. Bana hediye aldın mı Melda? Aldım. Ne aldın? Sürpriz. Hayır söyle şimdi. Hmm, Gülsüm'e daha güzel bir şey aldıysa onu bana ver. Tamam. İkimize de tişört aldım. Ay. Ama ben sana bir şey alamadım. <laughs> Ben fakirim, babam bana para verdi. Ben paramı biriktiriyorum. Hı, sen kim için?
Evet, şimdi süs ışığımızı dolayacağız ağaca.
Evet dur, ilk ben bunları yapayım, sana sonra vereyim.
Dur, takılmasın.
Bunlar ama çok zor oluyor.
Evet. Sen onu doladıktan sonra ben fişini takayım.
Hı.
Sen de
Işıklarını takmaya devam ediyoruz.
Tut bakalım sen oradan bana ver.
Tamam. Ama dur.
Tamam.
Al.
Al oradan. Uzat sadece bana doğru.
İkişer var tabii. Ha, o fişi.
Bitti artık zaten.
Yani. Onu çok şey yapma fiş.
O arkaya koy, fişine takmadan koy.
Ama takacağız.
Hayır, ilk takalım bir her şeyi yapalım ondan sonra.
Tamam. Bu da çok şey olmasın çünkü ışıklarını değiştiririz.
Tamam, bu bunun içinde kalsın işte. Böyle sen tamam oldu işte.
Tamam dur bekle. Ben dur. Her şey tamam mı?
Evet.
Üçlü. Hazır mısın?
Evet, bu mu olsun? Bu mu? Ama şimdi belli olmuyor. Sonra çok belli olur.
Aynen.
Bu kalsın.
Bence bu.
Evet.
Böyle çok güzel.
Peki.
Zaten şöyle. Bak bu yanmıyor. Bu.
Bozulmuştur.
Çok güzel.
Evet oldu.
Evet.
Süperiz.
Evet, süper. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı ağacımızın süslemesi bitti. Yılbaşı ağacının altına oyuncakları ve hediye paketlerini koyacağız. Ablam süslemesini bitirdikten sonra.
Yapabilirsin.
<laughs> Bence onu hani karmadan yap.
Hayır, bu böyle kalsın.
Tamam.
Oldu bence.
Ben şimdi ilk önce oyuncakları koyalım.
Bir bakayım. Oldu vallahi çok güzel oldu.
Oyuncakları koyalım.
Tamam.
Elma kız.
Bu buraya otursun.
O da oraya.
Bu oturmaz.
Oturuyor. Bunu da şöyle ortaya getir.
Hı, tamam.
Aa, oldu bence böyle.
Tamam oldu.
Şimdi hediyelerini.
Getir.
Bu benim. Kendime de hediye aldım.
<laughs> Para çok herhalde ver sen de. Biraz bana ver.
Hayır. Ben onu yıllarca biriktirdim.
Olsun. Bir daha biriktirdim bana verdikten sonra.
Hayır. Ama bu çok küçük gözüküyor.
Olsun.
Şöyle bunlar. Bence çok güzel oldu.
Başka.
Başka yok.
Gel bakalım bunları tak.
Tamam. Aa, onu sen tak. Bunu ben takayım mı?
Evet.
Çünkü o bana göre. Kafamdan düşebilir. Ben bunu tak çıkartmam lazım.
Yok. Getir ben takıvereyim.
Bunu çıkartayım. Allah. Aa.
Gel buraya gel.
Dur.
Gel bunu da takalım. <laughs> Komik oldu biraz gel.
Aa, bana taksana şunu ya.
Tam ilk bırak bir.
Takamadım.
Dur. Hı.
Evet, oldu.
Dur. Hayır, onu benim ağzımdaydı.
Evet arkadaşlar, şimdi olmazsa olmazımız fotoğraf çek çekileceğiz.
İlk önce ablamı çekeceğim ben. En sevdiğim. Hop diyelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.